Evet, aerosol yangın söndürme sistemi montajı bitti. Testlerini yaptık. Duman dedektörü ve ısı dedektörü, aerosol söndürme jeneratörü, Voltran söndürme panosu, driver modülümüz. Şu anda butondan bir söndürme testi yapacağız. Butondan alarm verdik. Evet, altmış saniye süremiz başladı.
Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz. Lütfen dikkat.
otuz beş saniye var.
Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz. Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz.
on üç saniye var.
Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme bölgeyi terk ediniz.
Mustafa Bey, geçiyorum ben. beş, dört, üç, iki, bir. Driver devreye girdi. Aerosol söndürme sistemi de çalışıyor. Montaj başarıyla bitmiştir. Teşekkür ederiz.